İşinizi yarınlara taşıyan Zer sunar.
Ve her cuma olduğu gibi Tedarikte Çözüm pro- programıyla karşınızdayız. Bu programda biraz böyle tedarik zincirlerindeki sıkıntıları iş dünyası temsilcileriyle konuşuyoruz. Onların çözüm önerilerini dinliyoruz. Nasıl bir gelecek olabilir? Bu problemler nasıl çözülüp sürdürülebilir hale gelebilir? İşte bunların hepsini ele alıyoruz. Bugün de iki değerli konuk bizimle beraber. İstanbul Demir ve Demir Dışı Metaller İhracatçıları Birliği yani İDMİB Başkanı Çetin Tecdelioğlu. Merhabalar Çetin Bey, hoş geldiniz.
Merhabalar, teşekkür ederim, sağ olun.
Ve aynı zamanda TOBB Hazır Giyim ve Konfeksiyon Sektör Meclis Başkanı Şeref Fayat. Şeref Bey, siz de hoş geldiniz.
Hoş bulduk Reyhan Hanım. İyi yayınlar diliyorum.
Çok teşekkür ederim. Evet, iyi bir yayın olsun hepimiz için. Şimdi iki farklı sektör aslında. Birbirinden de farklı iki sektörü, e, sektör temsilcisiyleyiz, sizlerleyiz. Ama e, benzer şekilde problemler ortaya çıkıyor gibi duruyor. E, dolayısıyla ben merak ediyorum. Öncelikle Çetin Bey, sizinle başlayalım dilerseniz. Tedarik e, süreçlerinde yaşanan sıkıntılar nedir? E, sizin çözüm önerileriniz nedir? Ama öncelikle bir sıkıntıları tespit edelim. E, bununla başlayalım dilerseniz.
Evet. E, tabii ki. Şimdi biliyorsunuz biz İstanbul Demir Demir Dışı Metaller İhracatçılar Birliği, alüminyum, bakır, paslanmaz, döküm, hırdavat ürünleri, yapı malzemeleri, armatür adı altında birçok sektörün bileşeni. Bu yaklaşık on dört nokta dört milyar dolar gibi bir ihracat yaptığımız, sekiz bin tane üyemizin olduğu bir İhracatçılar Birliği'nin çatısı ve çerçevesinde size dile getiriyorum. Ee, sürdürülebilir vaziyette tedarik zincirlerinin, e, pandemi ve pandemi sonrasındaki değişiklikleri, Çin'in, e, Uzak Doğu'nun bu konuyla ilgili, e, tedarik zincirinin kırılması, e, dünyada değişen ekonomik trendlerin ve beklentilerin, pandemi sonrasındaki yaşam, e, şekillerinin değişmesi birçok noktada her şeyi çok değiştirdi. Ve bu değişiklik içinde de biz biliyorsunuz, e, pandemi sürecinde fabrikalarımızın çalışması, üretimlerimizin devam etmesi, e, dünyaya hizmet edebilmemiz ciddi anlamda artı değerleri gösterdi. Ve bu arada biz tabii, e, ciddi fırsatlar yakalayarak da ihracatımızı iki yüz elli milyar doların üzerine çıkardık. Burada, e, en önemli şey ham maddeye ulaşabilmek. <clears throat> Ulaştığımız ham maddeyi bir an önce mamul haline getirip yurt dışına satabilmeyle ilgili hızlılığımız, sevkiyat teslimatımız, lojistik olarak, e, ulaşılabilir bir şekilde hızlı teslimat yapabilmemiz, bu Türkiye'nin en önemli artı değerleri. Tedarik zincirinde şimdi bundan sonraki süreç e, en büyük rakibimiz olan Uzak Doğu'nun hızlı bir şekilde e, şu an oyuna girdiği, bu oyunda çok rekabetçi bir şekilde fiyatlar verdiği, lojistik farkların arada kapanmasıyla rekabet gücümüzü ma- maalesef şu anda aşağıya doğru çekildiği. Evet, ben çok yeni geldim, daha Avrupa'daydım. E, hem Baltık, e, Estonya, Letonya, Litvanya bölgesi ve Almanya'da fuarımız vardı. Interzum Mobilya Aksesuarları Fuarı. Burada da ihracatçılarımızın en büyük sıkıntıları şu an lojistik farkların kapanmasından dolayı e, ciddi anlamda rekabet güçlerini kaybettiklerini, Uzak Doğu'nun çok e, düşük fiyatlarla teslimat yaptığı ve e, lojistik farklılıklarda destek oldukları ve bu farktan dolayı da işleri alamadıkları yönünde bize söylemlerde bulundu. Tabii bu çok ciddi anlamda bizim kümelenmemiz yapmamız gerektiğini, lojistikle ilgili karayolu olsun, deniz yolu olsun ve bu benzeri taşımada yerli firmalarımızın olması, uluslararası taşıma şirketlerimizin oluşması, demiryolu ağlarımızla daha hızlı ürünlerimizi Avrupa'ya ulaştırabileceğimiz bir ağların kurulması, bunların depolanmalar yaparak, sektörel depolar oluşturarak iç dağıtım ve sevkiyatların da oluşturulması yönünde bizim e, beklentilerimiz var. Aynı şekilde e, deniz yolu ulaştırımında da baktığımız zaman Türkiye, dünya coğrafyasında birçok aslında limanlarda Türk işletmecilerimizin olduğunu, orada o limanlarda lojistik depolar oluşturarak daha hızlı teslimatlar yapabileceğimizi görüyoruz. Ama bu kendi kendimize bırakıldığı zaman maalesef bir kümelenmeyi şu ana kadar başarmış değiliz. Bu konuyla ilgili Ulaştırma Bakanlığımız ve Ticaret Bakanlığımızın himayesinde uluslararası bir strateji halinde ürünlerimizin dünyaya kavuşturulması adı altında e, tren yolu ve e, de, deniz yoluyla ilgili bir stratejik olarak yeni gelecek dönemde bir beklenti içindeyiz biz ihracatçılar olarak. Biz bu lojistik e, ulaşımları daha kolaylaştırır ve hızlı hale getirebilirsek, fiyatlarını dünya ile rekabet edebilecek boyutlara getirebilirsek bizlerin iş alması ve ihracatımızın büyümesi çok daha kolay olacaktır.
Evet, çok teşekkürler bu değerlendirme için. Özellikle lojistikle alakalı bir rekabet avantajının kaybedildiği, yani burada avantajın kaybedilmesiyle beraber rekabet gücünün de düştüğüne dikkat çektiniz. Şeref Bey, siz katılıyor musunuz? Yani tedarik deyince ilk alanlardan, ilk aşamalardan bir tanesi tabii ki hani burada lojistiğin önemi oluyor ama acaba hani benzer sorunları siz de yaşıyor musunuz ve farklı sizin dikkatinizi çeken sorunlar var mı tedarik zinciri konusunda?
Aslında birçok sektör için benzer e, sorunları yaşadığımızı belirtmek istiyorum. E, tedariğin ne kadar önemli olduğunu, tedarik zincirindeki e, halkaların kopmasının ne büyük sıkıntı yaşayacağını, e, yaşattığını e, pandemi döneminde yaşadık. E, bu bizim için e, iki yıl gerçekten rekorların kırdığı çok önemli ihracat yaptığımız e, dönem oldu. Bildiğiniz gibi Uzak Doğu'dan taşımacılık krizi, rakamların çok artması, neredeyse on katına çıkan lojistik fiyatları, neredeyse konteynerin bulunamaması gibi sebeplerle Türkiye'de birçok sektör rekorlar kırdı. Çünkü Avrupa Birliği artık e, tek başına Uzak Doğu'nun bir fabrika gibi düşünülmesinde ne büyük hata olduğunu görerekten iki yıl boyunca çok yoğun bir talep gösterdi birçok sektöre. Biz de rekorlar kırdık. E, gerçekten bu dönemde aslında biz de bazı stratejik ürünlerin kendi içimizde olmamasının sıkıntısını yaşadık. Şu an belki e, Uzak Doğu, Avrupa birçok şeyin sıkıntısını yaşarken biz de kendi sektörümüzde özellikle tekstilde ve ham maddelerinde de biz de Uzak Doğu'ya çok bağlıyız. Dolayısıyla hem ürettiğimiz pamuğun daha çok üretilmek hem de polyester bazlı ve viskon bazlı ürünleri çok daha fazla tedarik etmek gerektiğini yüzümüze vurmuş oldu. Çünkü bildiğiniz gibi yoğun gelen talebi karşılamak için biz de bunları ithal etmek zorundayız. Türkiye'de belki hazır giyim biraz avantajlı, tedarik zincirinde birçok ürünü kendi içimizde yapmakla birlikte tekstil ve ham maddelerinde e, maalesef net ithalatçı durumundayız. Yani çok yoğun üretim yaptığımız pamukta bile bir milyar doların üzerinde bir ithalatla bu konfeksiyon ürünleri yapabiliyoruz. Hakeza polyester bazlı ve viskon bazlı ürünlerde de neredeyse yüzde otuzunu üretebiliyoruz. Dolayısıyla bu tedarik zincirinde özellikle ana pazara yakın olan e, iş, e, işlerimizde bu zincirin kopmaması için ana mamullerin e, kendi içimizde yapılması ve bu hem ithal ikamesi olarak e, ithalatta döviz e, tedariği sıkıntısı yaşamamak için bunların üretilmesi hem de yakın pazarda daha hızlı bir teslimat için e, çok değerli buluyorum. E, belki şu an pandemi bitti, gerçekten Çetin Bey de söyledi, taşımacı krizi bittiği için çok rekabetçi fiyatlar ortaya çıkmaya başladı ve biz sadece bu sebeple değil, aynı zamanda kur sebebiyle, baskılanan kur sebebiyle de gerçekten çok büyük bir dezavantajlı duruma geldik. E, bizim e, pandemi döneminde boş verin, e, iki bin on dokuza döndüğümüzde yaklaşık e, yüzde on beş yirmi gibi rakiplerimizle, yani Bangladeş, Vietnam, Kamboçya, Çin fark varken şu an kur baskılanmasıyla birlikte farklar yüzde kırka çıktı. E, nakliye falan biraz uzak da olsa e, rekabetçi olduğu için e, şu an neredeyse e, bize sipariş geçemez duruma geldiler. Kimse bu yüzde kırkı ödemek istemiyor. Yani yüzde on beş yirmi hiçbir şekilde yakın coğrafyadan hemen e, alabilmek için ödeniyordu ama şu an gerçekten hazır giyim ve tekstilde çok ciddi kan kaybı var. Hemen size biraz da rakamlardan bahsedeyim isterseniz.
Evet, lütfen.
İlk çeyrek, ilk çeyrek biraz durgundu. Hatta Nisan ayı gerçekten pandemiyle, pandemide yaşadığımız oranlarda böyle yüzde yirmi altı nokta iki gibi çok ciddi bir ihracat daralması gördük ve bu maalesef devam edecek. Biraz önce de bahsettim. Kimse yüzde kırk elli farkı ödemek istemiyor Türkiye'ye. Yani Baskılanan kurla maalesef çok önemli siparişlerin, hele pandemi döneminde bize de gelen yeni siparişlerin tamamen tekrar eski yerlere, yani Bangladeş'e, Vietnam'a, Kamboçya'ya gitti. Biz e, neredeyse iki bin on dokuz rakamlarını bile bulamayacağımız bir sürece girmiş olabiliriz. E, onun için e, kimin kazanmasından bağımsız e, konuşuyorum. Yani yine ekonomi yönetiminin bir şekilde e, aylardır sizlerle de sürekli yayınlarda bahsediyoruz. E, bu kurun dengeli bir şekilde salınmasını hep istedik. E, umarım belli bir dengeye oturur. E, çünkü e, bu değerli T L ile Türkiye'nin sadece hazır giyimde değil birçok sektörde rekabette sıkıntı yaşadığını görüyorum, gözlemliyorum. Umarım bir an önce e, toparlanır, yoksa e, bu kan kaybı, maalesef istihdam kaybı başladı. Çok daha yoğun olabilir. Reyhan Hanım.
Evet, dediğiniz gibi sektör temsilcileri, hani siz de farklı yayınlarda bu konudaki sıkıntılarınızı, çağrılarınızı dile getirdiniz. Ve hani buna bağlı olarak da aslında büyük anlamda bir sıkıntı ortada var ve birinci çeyrek rakamlarına da yansıdığını söylediniz Şeref Bey. Çetin Bey, sizi de aynı e, gelişmeler acaba zorluyor mu? E, bu tedarik zincirlerini yine hani lojistik anlamındaki sıkıntıları ele aldığınızı e, söylediniz ama acaba bu konuda yine e, sizin de sıkıntılarınız var mı sektör olarak?
Tabii, tabii ki ben e, birebir katılıyorum. Yani sektörlerin yaşadığı sıkıntılar aynı paralellikte. Ben tedarik zinciriyle ilgili biraz önce size Londra metal borsalarına kote depo ihtiyacımız olduğunu dile getirmek istiyorum. Çünkü bizim bakırın, alüminyumun, paslanmazın birçok değerli metalin dünyada kırk tane ülkede beş yüzden fazla deposu olan Londra Motel, Londra Metal Borsası'na kote depolar var. Bu depoların Türkiye'de olması ile ilgili biz de girişimlerde bulunduk. Ticaret Bakanlığı ile görüşmeler yapıyoruz. Ee, ve şu anda Maliye Bakanlığı ile ilgili bir anlaşmak üzereyiz. Ve eğer Maliye Bakanlığı'nda iznimizi alırsak Londra Metal Borsası'na kote bir de, deponun Türkiye'de açılmasını istiyoruz. Yani biz eğer ne kadar ham madde kendi coğrafyamızda ve topraklarımızda olursa o kadar hızlı bir şekilde ulaşım sağlayıp onlarla ilgili yarattığımız değeri çok daha hızlı arttırabileceğiz. Bu konu da önemli bir konuydu. Diğer biraz önce bahsettiğiniz e, gibi e, evet e, kur baskılanmış bir vaziyette e, reel e, piyasa kuruyla Merkez Bankası kuru birbirinden ayrış, ayrışmış durumda. Bu e, ciddi anlamda bizi yaralıyor. Yani e, şu anda aradaki makas yüzde beş ile yüzde yedilere kadar çıkmış bir farklılık var. E, zaten bizim karlılıklarımız bunu kaldırabilecek, e, götürebilecek e, alanda değil. Yani biz aldığımız e, on dokuz buçuk lira bozdurduğumuz kuru gidip yirmi buçuk lirayla yirmi bir lira varan kurlarla tekrardan piyasadan satın almak zorunda kalıyoruz. Bu arada kaybettiğimiz değerler ciddi anlamda bize zarar veriyor ve ihracatı sürdürülebilir halden uzaklaştırıyor.
Diğer taraf faiz. Çok yüksek faiz oranlarıyla, yüzde kırklara varan faiz oranlarıyla şu an e, sanayicilerimiz karşı karşıya. E, vadeler çok kısa, uzun vadeli kredi kullanamıyoruz. Yani bugün bankalardaki vadenin e, takvimi üç ay altı ay arası. Yani üç aydan altı aydan daha uzun e, kredi ma- maalesef bankalarımız, al, al, firmalarımız alamıyor. Krediye ulaşamıyor. Krediye ulaşımda çok ciddi sıkıntılar var. Yine iyi ki diyoruz Exim Bank var. Burada Exim Bank'la ciddi güzel işler yaparak sektörde bizi taşımasını sağlıyoruz ama Exim Bank'ın da belli bir gücü ve belli bir çapı var. Exim Bank'ta bir yere kadar bizlere yetebiliyor. Çünkü büyüyen talepler ve büyüyen kapasiteyle beraber talepler de ve finansman, finansmandaki e, beklenti de yükseliyor. E, biz alüminyum, bakır, paslanmaz sektörü olarak yüzde yetmiş beşlere yakın dışarıya bağımlıyız. Yani iki milyon tonluk e, alüminyumun biz e, neredeyse bir milyon dokuz yüz bin tonunu ithal ediyoruz. beş yüz bin tonluk e, bakır sektörünün dört yüz yirmi bin tonluk kısmını ithal ediyoruz. Bu rakamlar olduğu gibi yurt dışından ham maddemizi getirmek zorunluluğundayız. Bu zorunlulukta olduğumuz için bu e, malzemelerin bir kere eleme depoları kurularak yurt içi de kendimiz ulaşabilir, ulaşabilir topraklarımız içinde olmasını istiyoruz. İki, bunlarla ilgili e, döviz ve satın almalarla ilgili finans kaynaklarımızın güçlendirerek hızlı bir şekilde e, bu e, ürünlere çabuk ulaşabileceğimiz düşük faizli ve ihracatı destekleyen bir faiz politikası ve do, e, doğru bir kur politikası istiyoruz. Kurların çok düşük kalması ciddi anlamda ihracatı e, öteliyor. Yani ben işte diyelim dediğim gibi dün daha fuardaydım. E, bakıyoruz ihracatçımız şu an e, on dokuz buçuk lirayla çarptığı zaman işi alamıyor. Yani başkan ne olacak, hangi matematikle yapacağız, serbest piyasayla mı çarpalım diyerek hep sorular gelmeye başladı. Bu kurla ilgili e, matematik çok ciddi anlamda karışmış durumda. Ama yeni e, dönemde e, ciddi anlamda sanayicimiz enflasyonla paralel giden bir kur politikası, faizlerin destekleyici üretimi ve yatırım iştahını arttırıcı bir şekilde faiz politikası, uzun vadede yatırım yapabileceğimiz işletmelerin işletme faizlerini bir yıl ve üstünde, yatırım kredilerinin de üç yıl ve daha, daha üstünde yatırım kredileri kullanabileceğimiz bir ortamı bekliyoruz. Bu gelecek ortamda da bunlarla ilgili bütün ihracatçılarımız beklentileri var.
Evet, yani e, seçimden sonraki dönemde e, hani seçim sonucundan bağlı bağımsız olarak e, beklentiler var ve işte hani riskler, bu risklerin yönetimi neler dediğimiz zaman hani Her iki değerli konuğumuzun dikkat çektiği üzere faiz, döviz, ham madde bu gibi konular çok yakından takip ediliyor. Bir taraftan işte hani lojistik rekabetinin tekrar kazanılması, bunların hepsi dönüp dolaşıp aynı yere geliyor. Şimdi Şeref Bey, Çetin Bey biraz önce hani farklı talepleri olduğunu da söyledi. Biraz seçim sonrasındaki beklentileri, siz de aslında kurla ilgili taleplerinizden bahsettiniz ama biraz daha böyle hani sürdürülebilir kalkınma sağlayabilmek için acaba sizin sektörünüzün nasıl talepleri var? Başka hangi konuların üzerine odaklanmayı düşünüyorsunuz özellikle de seçim sonrasında?
Öncelikle sanayicinin e, çok acil ihtiyacından başlamak istiyorum. Gerçekten e, finansmana erişim çok zor. Biraz önce Çetin Bey de bahsetti.
Evet.
E, gerçekten kırkların ellilerin havada e, uçuştuğu, e, Exim Bank kredilerin belki son birkaç haftaya kadar rahat alındı ama son bir haftadır onların da neredeyse kesildiği, limit bitti diye. İhracatçının e, gerçekten bankaların o çok yüksek talepleriyle karşı karşıya kaldığı çok sıkıntılı bir dönem yaşıyoruz aslında. Öncelikle bundan bahsetmek istiyorum. Bir yatırım ikliminden son altı aydır bahsetmek mümkün değil. Ee, bizim bir politika faizimiz var ama o faiz ne işe yarıyor bilmiyoruz. Orada bir sekiz buçuk duruyor. Ee, ortadaki rakamlar çok daha yüksek. Yani artık yeni e, iktidarın, yeni dönemin e, artık kim gelecekse bir şekilde faizin doğru bir noktada belirlenip gerçekten kurun da reel efektif kur seviyelerindeki aşağı yukarı yirmi dört yirmi beşlerde doların, onun üzerinde pariteye bağlı olarak euronun gelmesi gereken yerin minimum olması lazım. Bu olmazsa gerçekten biz ihracatta fiyat tutturamıyoruz. Yani şu an iş alamayan, istihdam çıkışlarına başlayan, finansmana ulaşamayan çok zor durumda bir sektörden bahsediyorum. Hatta bu sektör bizim hazır giyimin yanına tekstili de katabilirim. Gerçekten net ithalatçı durumuna geldiler. E, tekstilciler de rekabet edemiyor. Çünkü enerji faaliyet, enerji maliyetleri neredeyse üç katı Türkiye ile rakipleri arasında. E, kurlar dediğiniz gibi hem hazır giyimde hem birçok sektörde sıkıntı yaratıyor. Yani ihracatçının özellikle Exim Bank kaynaklarına çok koşulsuz, çok hızlı bir şekilde erişip ihracatı ve yatırımı düşünmesi lazım. Ben son altı aydır hiç yatırım yapıyorum diyen veya makine yeniliyorum diyen görmedim. Dolayısıyla bir an önce yeni ekonomi yönetiminin e, hedefleri e, açıklayıp e, iyi kadrolarla e, bizim e, önümüzü açması lazım. Aksi takdirde ben sektörümün adına maalesef iyi şeyler söyleyemeyeceğim. Hep kulağıma kötü şeyler geliyor. E, dediğim gibi zaten tedarikte de e, resesyon sebebiyle Avrupa Birliği'nde de çok yoğun bir talep yok ana pazarımızda. E, bunu da yan yana koyduğumuz zaman kimse daha pahalı ürün almak istemiyor Türkiye'den. E, ben bir an önce dengelerin yerine oturacağı ve ekonomiye yoğunlaşacağımız, enflasyonu dizginleyeceğimiz, ana hedefimizin enflasyon olacağı ve enflasyonla devalüasyonla bir şekilde el ele tutuşacağı bir noktaya gelmemiz gerektiğini düşünüyorum. Aksi takdirde olası bu vaatlerle verilmesi gereken zamlar, e, ücret artışlarını sektörlerin karşılaması mevzu bahis değil. E, çok büyük iş e, istihdam kaybı olabilir. Çok endişeliyim. Umarım e, doğru yol bulunur Beyhan Hanım.
Evet, e, Çetin Bey, yani e, Şeref Bey'in söylediği en çarpıcı e, cümlelerden bir tanesinin şu olduğunu düşünüyorum.
Evet.
Son altı aydır kiminle konuştuysam kimse yeni yatırım yapamıyorum diyor. E, dolayısıyla hani burada daha fazla büyümek için, daha fazla refah e, sahibi olabilmek için tabii ki bunların hepsi yeni yatırımlardan geçiyor. Aynı zamanda yabancıların Türkiye'ye bakış açısı çok önemli. Bu kadar entegre e, olmuş bir ekonomiden bahsederken dolayısıyla hani sizin sektörünüzde de aynı sorun var mı? Yeni yatırımların önü tamamen kesilmiş durumda mı?
Şimdi e, çok e, doğru yere parmak basıyorsunuz. iki bin on dokuz yirmi yirmi birde pandemi ve pandeminin yaratmış olduğu fırsatlardan dolayı işletmeler çok ciddi anlamda yatırım yaptı. Yani ciddi anlamda makina, tesisat, kapasite artımı, e, e, inşaat gibi herkes bir yatırım yaptı. Çünkü dünyadan talep yağıyordu. Biz gelen talebe yetişemiyorduk. Ne kapasitemiz yetiyordu ne makinemiz yetiyordu. Bu sefer bu makinelerin hepsi iki bin yirmi ikide geldi, kuruldu ve işletmeler faaliyete geçti. Şimdi biz bu kapasiteyi dolduracak ihracatı bulamıyoruz. Şu an makinelerimiz boş, kapasitelerimiz küçük. İşte, yani gelen siparişi bir kere bu kurlarla çarpıp iş alamıyoruz. İkincisi, bu işletmelerimize işletme sermayesi bulabilecek parayı bulamıyoruz. İşletme sermayesi bulamıyoruz. Yani şu an bakın benim önümde rakamlarım var. Geçen sene e, ilk e, iki bin yirmi iki on bir Mayıs'a kadar yaptığımız ihracat beş nokta altı yüz yirmi beş milyon milyar dolarlık ihracatımız şu an dört nokta yedi yüz yetmiş dört milyar dolara düşmüş. Yani hem miktar olarak eksi yüzde on üç, değer olarak da eksi yüzde on beş değer kaybımız var. Yani biz geçen seneyi arar durumdayız. Ve bu e, sebep tamamen e, işletmelerin para bulamaması, kapasitelerini dolduramaması, şu anki e, sıkışıklık, tamam resesyonun etkileri var, dünyada bir küçülme var. Bunları bir e, aynı şekilde kabul ediyoruz. Ama yani bizdeki küçülmeler çok büyük. Ben Avrupa'ya gittiğim zaman resesyonun etkilerini yüzde üç ile yüzde beşler seviyesinde, onun altındaki rakamları görüyorum. Ama dünya o kadar büyük ki, dünyadan gelen talepler o kadar fazla ki Türkiye çevresindeki elli tane ülke ve dört saatlik uçuş mesafesindeki ülkelere çok ciddi anlamda Dünya e, Bankası'nın e, vermiş olduğu raporda da be-, belirtildiği gibi dünyanın en güvenilir e, iş yapabilecek otuz ülkesinden biri.
Evet. Evet.
Yani bu fırsatı biz çok güzel yakaladık. Bu yakaladığımız fırsatı kaybetmememiz gerekiyor.
Evet.
Tamamen şu an işletmelerimiz finansa erişimde e, evet ve e, E, işletme sermayesi darlığından dolayı maalesef sektörler küçülüyor.
Bir cümleyle alayım lütfen.
Bir an önce e, sektörleri rahatlatacak para politikalarına ve finans yönetim sistemlerine geçmemiz gerekiyor.
Çok teşekkür ediyoruz. Ben her iki değerli konuğuma da de, teşekkür etmek istiyorum. TOBB Hazır Giyim ve Konfeksiyon Sektör Meclis Başkanı Şeref Fayat bizimle beraberdi ve İstanbul Demir ve Demir Dışı Metaller İhracatçıları Birliği İDMİB Başkanı Çetin Tecdelioğlu'nu Tedarikte Çözüm'de ağırladık. Haftaya yeniden görüşmek üzere. Hoşça kalın.
İşinizi yarınlara taşıyan Zer sundu.